Boğaziçi Savunma'dan Türk güvenlik güçlerine dronsavar İLTER teslimatı. Görüntülerdeki detay dikkatlerden kaçmadı. Kendi motorlarını çalıştıran Milli Muharip Uçak piste çıktı. ABD'li senatörlerden yasa teklifi. Karadeniz'i Amerikan gölüne dönüştürmek istiyorlar. Savunma sanayisi sınır güvenliği zirvesinde HAARP teknolojisini ele alacak. İtalyan akademisyenlerden Akdeniz'de Türkiye kitabı. Avrupa'nın Türkiye'ye bakışı değişmez. Bu kare onları rahatsız etti. İzahat isteyeceklermiş. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türk güvenlik güçlerine İLTER drone tespit ve engelleme sisteminin yeni teslimatını gerçekleştirdi. Türkiye'nin teknolojik olarak bağımsızlaşması çalışmalarına katkı sağlamak amacıyla 2017 yılında yola çıkan Boğaziçi Savunma, başta drone tespit, takip ve engelleme sistemleri olmak üzere geliştirdiği ürünlerle hem Türk güvenlik güçleri hem de dost ve müttefik ülkeler için çözümler sunuyor. Terör örgütleri tarafından kullanımı günden güne yaygınlaşan drone, kamikaze drone ve silahlı drone tehditlerine karşı İLTER ailesini geliştiren Boğaziçi Savunma, Türk güvenlik güçlerine yeni bir teslimat gerçekleştirdi. Teslimat kapsamında çok sayıda İLTER drone tespit ve engelleme sistemi güvenlik güçlerinin kullanımına sunuldu. Gelişme Boğaziçi Savunma'nın sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Savunma sanayi analisti Turan Oğuz, üstelik 2019'dan sonra güvenlik ve emniyet güçlerimize teslim edilen farklı modellerdeki İLTER drone tespit ve engelleme sistemlerinin sayısı yüzleri buldu. Türkiye'de artık dünyadaki kadar sık kamikaze drone saldırısı görülmemesinin sebeplerinden biri de bu. İLTER drone tespit ve engelleme sistemi ailesine ait farklı modeller, yurt içinde ve yurt dışındaki emniyet ve güvenlik güçlerimize ait yerleşkelerle bazı kritik sivil tesislerde 4 yıldır artan adetlerde kullanılıyor, dedi. İLTER drone tespit ve engelleme sistemi, uzaktan kumanda veya otomatik pilotla uçan drone ve mini İHA'ların engellemesi, 1-8 kilometreden otomatik tespit, sürü saldırıları dahil 360 derece engelleyebilme özelliklerine sahip. Milli Muharip Uçak için beklenen gün geliyor. 18 Mart 2023 Cumartesi günü hangardan çıkış töreni yapılacak olan Türkiye'nin yeni nesil savaş jeti Milli Muharip Uçak, yer testlerinin bir sonraki aşaması olan taksi testlerini de başarıyla tamamladı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve TUSAŞ ana yükleniciliğinde yürütülen Milli Muharip Uçak projesinde 16 Mart Perşembe günü önemli bir eşik daha geçildi. Milli Muharip Uçak, taksi testleri kapsamında kendi motorlarını çalıştırarak piste çıktı ve testi başarıyla tamamladı. Savunma Sanayi ST internet sitesi Milli Muharip Uçağın taksi testlerindeki piste çıkış görüntülerini paylaştı. Milli Muharip Uçak 16 Mart Perşembe günü gerçekleştirilen testte kendi motorlarını çalıştırarak piste çıktı ve bir süre boyunca kendi motorlarıyla piste ilerledi. Bu testle birlikte Milli Muharip Uçak, Roll Out olarak adlandırılan hangardan çıkış törenine hazır olduğunu kanıtladı. Milli Muharip Uçağın 18 Mart 2023 Cumartesi günü hangardan çıkması bekleniyor. Bu arada yayınlanan görüntülerde Milli Muharip Uçağın rengi dikkat çekti. Milli Muharip Uçağın gri boyamasına kavuştuğu, hava alıklarıyla radom kısımlarının ise daha açık bir renge boyandığı ortaya çıktı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Ocak ayında yaptığı açıklamada Türkiye'nin yeni nesil yerli ve milli savaş uçağının beklenenden daha önce gökyüzüyle buluşacağını, 2023'ün sonunda uçacak sözleriyle tüm dünyaya duyurdu. ABD Kongresi'ndeki temsilciler ve senatörler Karadeniz'i uzun süreli bir çatışma bölgesine dönüştürmek istiyor. 16 Mart'ta ABD Senatosu'na 2023 Karadeniz Güvenlik Yasası adlı bir yasa tasarısı sunuldu. United World International portalı, ABD'li senatörler Karadeniz'i bir arenaya dönüştürmek istiyor başlıklı bir makaleyle konuyu ele aldı. Makalede şu ifadelere yer verildi. Cumhuriyetçi Mitt Romney ve Demokrat Jeanne Shaheen tarafından sunulan yasa tasarısı her iki tarafın ortak sponsorları tarafından iki partinin de desteğini aldı. ABD'li Romney, yasanın bir Rus savaş uçağının Karadeniz üzerinde bir ABD insansız hava aracını düşürmeye zorlamasının hemen ardından geldiğini iddia ediyor. Ancak her iki siyasetçi de 12 Temmuz 2022'de benzer bir yasa tasarısı sunmuştu ve şu anda Dış İlişkiler Komitesi'nde görüşülüyor. Senatörlerin sunduğu yasa tasarısı, ABD'nin Karadeniz bölgesine yönelik bir strateji oluşturma iddiasında olduğunu gösteriyor. Avrupa'da daha fazla silahlı çatışmanın yayılmasını önleme çabasındaki ABD, teklif yasalaştığı takdirde silahlı çatışmayı tüm Karadeniz bölgesine yaymaktadır. 2023 tarihli Karadeniz Güvenlik Yasası da Çin'in Karadeniz devletlerindeki zorlayıcı ekonomik arayışlarına karşı koyma iddiasında. Tasarı, ABD politikası olarak NATO içinde ve NATO müttefikleri arasında Karadeniz'de düzenli dönüşümlü bir deniz varlığının geliştirilmesini savunmayı öneriyor. Temmuz 2022'de teklif edilen yasa tasarısında senatörler Shaheen ve Romney'in Türkiye'yi kıyıdaş olmayan ülkelerin Karadeniz'deki askeri varlığını sınırlayan Montreux Sözleşmesi'nin geçerliliği konusunda ısrar etmesi nedeniyle eleştirmiş olmaları dikkat çekicidir. Ayrıca kanun tasarısında Milli Güvenlik Kurulu'nun Karadeniz'de ortak, çok uluslu 3 yıldızlı bir karargah kurmanın değeri hakkında bir değerlendirme hazırlaması öneriliyor. Ayrıca tasarı, Karadeniz'deki ABD istihbarat ve gözetleme faaliyetlerine öncelik verilmesini ve Rus propagandası ve dezenformasyonuyla mücadele için bir plan oluşturmayı öneriyor. Tasarıya göre ABD ve Karadeniz devletleri arasındaki uzun etkileşim listesi, ekonomik bağları derinleştirmek, enerji güvenliğini güçlendirmek, demokratik dirençlerini güçlendirme çabalarını desteklemek ve bölgesel ortaklarımızla güvenlik yardımını artırmak şeklinde özetlenebilir. Diğer bir deyişle hedefler, ABD'nin ekonomik varlığını ve yatırımını artırmak, özellikle Çin'e karşı koymak için büyüyen bir askeri işbirliği, Rus etkisini sınırlama iddiasıyla artan siyasi müdahale, hatta ünlü yolsuzluk iddiasıyla yerel yönetimlerin altını oymaya yol açabilir. Tasarı 3. bölümde şöyle diyor.
ABD'nin Karadeniz devletlerinin yolsuzluğu önlemek ve Avro-Atlantik topluluğuna ilerlemelerini hızlandırmak için demokratik kurumlarını güçlendirme çabalarını desteklemeye devam etmesini sağlamak ABD politikasıdır. Tasarı tüm kıyı devletlerini hizmete almayı hedefliyor. Özellikle enerji işbirliği ve ticareti alanında Rusya Federasyonu ile bağlarını koparmak açık bir hedeftir. ABD tasarısı Karadeniz kıyılarının yaklaşık %35'i Türkiye'ye ait olup aynı zamanda kıyı devletleri arasında en eski NATO üyesi Türkiye'ye ilginç bir bakış açısı getiriyor. İkinci bölümde Türkiye'nin bazı bölgesel müttefiklere ve demokratik devletlere yönelik davranışını verimsiz olmakla eleştiriyor ve Ankara'yı bölgesel gerilimleri daha da tırmandıracak her türlü eylemden kaçınmaya çağırıyor. Türkiye'nin Tahıl Anlaşması'nda önemli bir rol oynadığını kabul ediyor. Türkiye'nin İsveç'i ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını onaylamakta devam eden gecikmesi, ittifakın gücünü baltalıyor ve Rusya'nın Ukrayna'daki sebepsiz savaşına birleşik uluslararası tepkiyi engelliyor. Ve bölüm 4'te çok ilginç bir şekilde artırılmış güvenlik yardımı alacak olan kıyı ülkelerinin bir listesi var. Ve burada adı geçmeyen tek ülke Türkiye. 2023 tarihli Karadeniz Güvenlik Yasası yasama sürecine yeni girdi. Tasarı şu anda Dışişleri Komisyonu'nda ve yasalaşması için daha kat edilmesi gereken çok yol var. Bu sürece rağmen partiler üstü girişi ABD'nin tüm Karadeniz bölgesini bir çatışma bölgesine dönüştürmek istediğini şimdiden ortaya koyuyor ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin askeri radar ve sınır güvenliğine odaklanan tek ihtisas etkinliği MRBS 21 Mart'ta başlıyor. Yerli savunma sanayi ve yeni teknolojilerini MRBS'de tanıtacak. Kahramanmaraş depremleriyle yeniden gündeme gelen HAARP teknolojisi de MRBS'de tartışılacak. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Ankara Şubesi tarafından düzenlenen 4. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi MRBS, Hacettepe Beytepe Kongre Merkezi'nde 21 Mart 2023 tarihinde kapılarını açmaya hazırlanıyor. 2 gün sürecek zirvede yerli ve milli savunma sanayi temsilcileri inovatif teknolojilerini ve projelerini tanıtacak. İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle hayata geçirilen MRBS, askeri radar ve sınır güvenliği alanında ülkemizin en kapsamlı etkinliği olarak dikkat çekiyor. MÜSİAD Ankara Başkanı Hasan Fehmi Yılmaz, bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz MRBS'yi hacim olarak iki katına ulaştırdık. Türk savunma sanayinin en son teknolojiyle geliştirdiği projeleri dost ve müttefik ülkelerden karar vericilerle de buluşturacak olan MRBS, önemli bir ihracat platformu niteliği taşıyor. Sanayicilerimizin ihracatçı vizyonunu destekleyen MRBS'de bu yıl önemli işbirliği anlaşmalarının imzalanmasını bekliyoruz. MRBS'nin oturumlarında hava, deniz ve kara sınırlarımız için geliştirilen teknolojilerin yanı sıra ülkeleri sınırsızlaştıran inovatif projelere de dikkat çekeceğiz. Kahramanmaraş merkezli depremlerle yeniden gündeme gelen HAARP teknolojisi de MRBS'de masaya yatırılacak. Ayrıca Türkiye'deki uzay çalışmalarının geleceği de önemli oturum konularımız arasında yer alıyor, diye konuştu.
Roma merkezli Uluslararası Politikalar Çalışma Merkezi'nin hazırladığı ve düzenlemesini İtalyan akademisyen ve yazar Valeria Giannotta'nın üstlendiği Akdeniz'de Türkiye başlıklı dijital kitabın tanıtımı başkentteki İtalya Dışişleri Bakanlığı lokalinde yapıldı. Tanıtıma kitabın editörlüğünü üstlenen KESPI Türkiye Gözlemci Koordinatörü Giannotta'nın yanı sıra Temsilciler Meclisi Savunma Komisyonu Başkan Yardımcısı Piero Fassino, İtalya'nın eski Ankara Büyükelçisi Carlo Marsili ve CESPI araştırmacısı Aurora Lanni konuşmacı olarak katıldı. Büyükelçi Marsili, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 20 yılı aşkındır iktidarda olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında oldukça heterojen bir grup olarak tanımladığı Altılı Masa oluşumunun Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday gösterdiğini aktardı. Marsili seçim sonrasında Türkiye'de iktidar değişse de değişmese de Avrupa'nın Türkiye'ye yaklaşımında da nedenli değişiklikler olacağına dair bazı şüpheleri olduğuna da ifade etti. Valeria Giannotta da hazırladıkları Akdeniz'de Türkiye çalışmasının Türkiye'nin genişletilmiş Akdeniz coğrafyasındaki konumuyla iç ve dış politikadaki yaklaşımlarını, sabit ve kırılgan dinamiklerinin incelendiğini söyledi. Bölgede Türk dış politikasının kuruluşundan bugüne ve ayrıca AK Parti iktidarı boyunca değişkenlikler gösterdiğini dile getiren Giannotta, Ukrayna Savaşı pek çok açıdan belirleyici oldu. Ermenistan, Mısır ve hatta Suriye ile normalleşme süreçleri başladı. Körfez ülkeleriyle yeni işbirliği ruhu bulundu. Ayrıca deprem ve deprem diplomasisi de Türkiye'nin diplomasisi de Yunanistan'dan başta olmak üzere diyaloğunu kolaylaştırdı, dedi. KESPI araştırmacısı Yanni ise Doğu Akdeniz'deki enerji meselesinde Türkiye'nin de yer aldığı taraf ülkeler arasında ciddi yaklaşım farklılıkları olduğunu, bu nedenle de deniz sınırlarının belirlenmesini beklemenin zor olduğunu kaydetti. Daha önce bakanlıkta yapılan Temsilciler Meclisi Savunma Komisyonu Başkan Yardımcısı Fassino da Türkiye stratejik bir ülke. Büyük bir ülke çünkü büyük bir tarihi var. Bu nedenle de uluslararası arenada bir ağırlığı var, dedi. Jeopolitik konumu itibariyle Türkiye'nin bölgesinde her daim çok önemli bir rol oynadığını anlatan Fassino, bölgesinde önemli bir rol oynadığını Ukrayna Savaşı'nda gösterdi. Özellikle Tahıl Koridoru Anlaşması, Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanları Antalya'da bir araya getirmesi önemliydi, dedi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik müzakerelerinin 2000'li yılların ortasında durduğunu anımsatan Fassino, Türkiye'ye kapıları kapatınca o da doğal olarak kafasını diğer tarafa çevirdi ifadesini kullandı. İtalya'nın tüm hükümetleriyle Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine destek verdiğini dile getiren Fassino, İtalya-Türkiye ilişkileri ticari açıdan çok önemli. Her geçen gün büyüyen bir ilişki söz konusu. Hükümetler, bireyler gelip geçer ama devletler kalıcıdır. İtalya açısından Türkiye ile ilişkileri sıkı tutmak büyük önem arz etmektedir değerlendirmesinde bulundu. Rum basınında yer alan haberlerde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanlığı basın sözcüsü Theodoros Gotsis, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının toplantıda kullanılması sebebiyle Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ve gözlemci devletler nezdinde önleyici girişimlerde bulunduklarını ifade etti. Gotsis, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sembollerinin Avrupa Birliği üyesi Macaristan yetkililerinin huzurunda kullanılmasının kabul edilemez olduğunu, bu nedenle önleyici girişimlere ek olarak Güney Kıbrıs'ın duyduğu derin rahatsızlığın Budapeşte'ye aktarıldığını vurguladı.
Macaristan'dan izahat istendiğini ve konunun diplomatik yollardan eline alınacağını belirten Gotsis, konunun Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Konstantinos Kombos tarafından Macar mevkidaşına Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Konseyi çerçevesinde Brüksel'de yapılacakları görüşmede ileteceğini vurguladı. Öte yandan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirve toplantısında Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanları ile temsil etmesi ve toplantıda bayrağının kullanılması Güney Kıbrıs Rum Yönetimi basınında geniş yer buldu. Güney Kıbrıs Rum Yönetiminde yayın yapan ANT1 kanalı konuyla ilgili haberinde Ersin Tatar bu sabah Ankara'nın ev sahipliği yaptığı Türk Devletleri Teşkilatı'nın olağanüstü toplantısına katılan ülke liderleriyle birlikte sahte devletin bayrağı önünde mutlu mutlu poz verdi ifadesini kullandı. Rum kesiminde yayın yapan birçok gazetede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tatar'ın zirve toplantısında yaptığı konuşma sırasında mutlu göründüğü bilgisine yer verirken, zirvede Başkan Erdoğan'ın açılış konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemen eşitlik ve eşit uluslararası statüsüyle tanınması gerektiğini dile getirmesini sayfalarına taşıdı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.